Herkese merhaba. Bugün inanılmaz bir konuyu, gebelik sırasında vücudumuzun baştan aşağı nasıl değiştiğini, nasıl bir dönüşüm geçirdiğini konuşacağız. Gerçekten de bu, adeta bir mucize için tasarlanmış biyolojik bir plan gibi.
Peki, gerçekten vücudumuz gebelik sırasında ne tür bir mucizeye imza atıyor? İşte bu soruyla başlayalım istiyorum. Çünkü gebelik pasif bir durum değil, aksine son derece aktif, hayranlık uyandıran bir süreç. Vücudumuz bu mucizeyi nasıl mı başarıyor? Hadi gelin bu inanılmaz yolculuğun ilk adımlarını birlikte atalım.
Evet, her şey genellikle vücudun verdiği o ilk küçük ipuçlarıyla başlıyor. Yolculuğun ilk işaretleri. Gelin onlara bakalım.
Şimdi bu belirtiler aslında birçoğumuza tanıdık gelecektir. Mesela adet gecikmesi. Genellikle ilk fark edilen budur. Ama bunun yanında o bitmek bilmeyen yorgunluk ve uyku hali, mide bulantıları, göğüslerdeki hassasiyet, işte bütün bu sinyaller aslında vücudun ben büyük bir değişime hazırlanıyorum demesinin ilk yolu.
Ama burada önemli bir nokta var. Bu saydıklarımız evet çok güçlü göstergeler ama kesin kanıt sayılmazlar. Yani bunlar sadece erken ipuçları. Kesin bir sonuç için teyit almak her zaman en doğrusu. Aslında bu ipuçları bizi bekleyen o çok daha derin, çok daha büyük değişikliklerin sadece bir habercisi.
Ve işte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani ana bölüme geliyoruz. Vücudun adeta yeniden inşası, yeni bir yaşamı desteklemek için yapılan o devasa fiziksel değişiklikler. Buna basit bir uyum süreci demek gerçekten haksızlık olur. Bu tam anlamıyla sistem çapında bir yükseltme.
Şu rakama bir bakın. %45. İnanılmaz değil mi? Gebelik süresince bir annenin kan hacmi ortalama olarak neredeyse yarı yarıya, yani %45 artıyor. Sadece bu rakam bile vücudun içindeki dönüşümün ne kadar devasa olduğunu gözler önüne sermeye yetiyor. Peki neden böyle bir artışa ihtiyaç var? Neden %45? Bunu şöyle düşünelim. Vücut, plasentaya ve dolayısıyla bebeğe oksijen ve besin taşımak için adeta yeni bir süper otoyol inşa ediyor. Bebeğin hızla artan ihtiyaçlarını karşılayabilmek için mükemmel bir dağıtım ağı kuruyor. Yani her şey o içeride büyüyen küçük canlının sağlığı için.
Ve tabii bu otoyol tek başına çalışmıyor. Bütün sistemler el ele veriyor. Bakın mesela kardiyovasküler sistem. Kalp, artan bu kanı pompalamak için dakikada 10-15 atım daha fazla çalışıyor. Solunum sistemine bakıyorsunuz, anne ve bebeğin artan ihtiyacını karşılamak için oksijen tüketimi artıyor. Böbrekler, onlar da hem anne hem de bebek için yani iki kişilik atık filtrelemeye başlıyor. Her bir parça birbiriyle inanılmaz bir uyum içinde mükemmel bir orkestra gibi çalışıyor.
İçeride bu kadar büyük bir dönüşüm olurken bunun dışarıya yansımaması mümkün mü? Tabii ki değil. Ciltteki değişiklikler de bunun en net kanıtı. Karın, göğüsler gibi bölgelerde oluşan o çatlaklar, yani tıptaki adıyla stria gravidarum ya da karında beliren o koyu çizgi linea nigra ve tabii gebelik maskesi olarak da bilinen yüzdeki renk koyulaşmaları. Bunların hepsi içerideki o mucizevi fabrikanın çalıştığının dışa vuran işaretleri ve hepsi de bu yolculuğun son derece doğal bir parçası.
Peki sadece beden mi değişiyor? Asla. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, en az fiziksel değişimler kadar önemli ve dönüştürücü olan o duygusal yolculuğa bakalım. Ve bu noktada altını çizmemiz gereken çok önemli bir şey var. Gebelikte bir an sevinçli, bir an endişeli olmak, yani çelişkili duygular yaşamak son derece normal. Hatta bu yolculuğun beklenen bir parçası. Çünkü bu sadece bedenin değil, ruhun da yeni bir role, yeni bir kimliğe hazırlandığı bir uyum süreci. Bu duygusal durumda gebelik boyunca sabit kalmıyor tabii. İlk 3 aylık dönem yani birinci trimester genellikle bir adaptasyon süreci. O büyük sevinçle birlikte acaba yapabilir miyim endişesi bir arada yaşanabiliyor. Ama ikinci trimestre gelindiğinde işler genellikle biraz daha duruluyor. Gebelik artık daha gerçekçi geliyor ve bir kabullenme, bir huzur dönemi başlıyor. Ve geldik son düzlüğe, üçüncü trimestre. Artık heyecan dorukta. Bebeğe kavuşma fikri inanılmaz bir mutluluk veriyor. Ama tabii bu heyecanın yanında doğum ve ebeveynlik hakkındaki o tatlı endişeler de kendini göstermeye başlıyor. Yani beklenti ve kaygının bir arada yaşandığı çok ama çok özel bir dönem bu.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bütün bunlar ne anlama geliyor? Hadi gelin büyük resme bakalım.
Özetleyecek olursak aklımızda kalması gereken 3 ana nokta var. 1. Gebelik tek tek belirtilerden ibaret değil, bütün vücudu kapsayan amaçlı bir dönüşümdür. 2. Gördüğümüz her bir fiziksel değişikliğin tek bir hedefi var, o da bebeğin büyümesi için mükemmel ortamı yaratmak. Ve 3. Bu yolculuk sadece bedensel değil, aynı zamanda karmaşık ve dönem dönem değişen derin bir duygusal yolculuktur. Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Tüm bu anlattıklarımız, bu inanılmaz dönüşüm bize insan vücudunun potansiyeli hakkında ne söylüyor? Bir düşünün. Vücudun kendini bu kadar kökten yeniden yapılandırması, yeni bir yaşamı besleyip koruma kapasitesi. Bu insan biyolojisinin ne kadar olağanüstü, ne kadar dayanıklı olduğunun en somut kanıtı değil de nedir?